Let's go! Ben yüz elli yüz elli sadece. Ben yani oğlum direkt konuya gireyim. Kötü yorumlar. Oğlum biri Alper mi? Alper mi? Biri şöyle demiş. Oğlum biz D S için kendi D S'nin primi için kendimizi yırtsak zaten deriz ki yorum yap deriz. Senin gibi ya bu anima bunun için beş bin beş saat on beş saat uğraştık demiyoruz. Biz doğruları söylüyoruz. Ve direkt artık animasyondan gerçekten soğumaya başladı. Kardeşim. Oğlum ben siz yorumlarınızı o zaman şunu açıldı, bunu da açıldı, bunu da açıldı diye alayım o zaman. Allah Allah. Neymiş? İşte uğur, başka şeyler uğra- uğraş kanka mı ne ne. Oğlum o zaman ben hiç uğraşmayayım. Bir saniye falan. Bir saniye animasyon yapayım. Sonra yayınlayayım. Çok hiç uğraşmadım arkadaşlar. Hiç öyle demeyeyim. Direkt siz abone olun, abone olun, çok güzel yapmış, çok güzel yapmış diyeceksiniz. Oğlum biz uğraşıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle şurada şöyle ne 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 diye başlatıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Mesela Fikri Kereviz'in videolarını ilk Ali diye bir çocuk çalıyor ya. Çalıyor bak. Oğlum ben ne yapıyorum yani? Direkt çalıyor muyum? Yok, ben sadece deneme olarak yapıyorum. Ve D K boş ders çalıntı değil. Değil. Şunu bir anlayın. Allah Allah. Bakın animasyon için depolama doldurdum. Depolamayı. Depolama doldu şu anda. Galeriye, galeriye girince depolanız, depolamanız doldu yazıyor. Yani ben sizin için burada animasyonlarla çaba uğraşıyorum. Siz hala D S'den bahsedin. Oğlum biz D K'yiz lan, fanıyız falan. Çalıntı değil kanalımız. Oğlum ben ne yapmışım? D S yüz seksen yedi oraya mı yazmışım kanalıma? Bir de altına işte D S açıklamasını yazmışım. Allah Allah. Ben kendime özgün içerikler üretiyorum. Ve prim animasyon değil onun adı. Şöyle.
Bir mesela prim animasyon değil. Şöyle dolap animasyon. Nasıl? Alın size dolap animasyon. Dolap animasyonlar haftada bir gelir ve dolap animasyonlar nedir diye sorarsanız şöyle cevaplayacağım. Ama ondan öncesinde bana burada küfür edenler, şöyle videoda çıkma tuşu var, tamam mı? Kanalda önerme tuşu var. Onu ona basabilirsiniz, o kanalda önerme tuşuna. Ama abone olanlar sakın o tuşa basmayın. Siz izlemeye devam edin be. Çünkü beni sonunda haklı bulacaksınız. Neyse. Ne diyordum lan ben? Neyse. Şöyle var. Neydi ya? Of. Heh. Dolap animasyonlarda şöyle bir şey var. Haftada bir kez gelir. Her hafta animasyon dediğiniz diyor. Ben de her hafta, ama bu animasyonlar on veya beş dakikalık animasyonlar. Çünkü yani benimle uğraşmanın bir nirvanası var yani, biliyorsunuz. Ve video uzun olursa lanet olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle kötü yorumlara cevaplarımızı verdiğimize göre görüşürüz. Güzellik ekibi.